Merhaba. Gelecek yıl televizyonculukta otuz beşinci yılımı kutlayacağım. bin dokuz yüz seksen sekizde Ali Kırca'nın açık oturumuyla başlayan televizyon maceram Birand'ın otuz ikinci günüyle sürdü. Sonra Çapraz Ateş, Neden gibi tartışma programlarını, kırk dakika gibi haber programlarını hazırladım. N T V'de, Artı bir T V'de gece bültenini, ana haber bültenini sundum. Ama sanırım Türkiye seyircisi beni daha çok belgeselci kimliğimle tanıdı. Sarı Zeybek'le başlayan belgesel maceram hala sürüyor. Hem habercilikte hem belgeselcilikte geçen sürede pek çok tarihsel olayın içinde ya da araştırmasında yer aldım. Mülkiye'den köy enstitülerine, devlet tiyatrolarından Damdisyon'a kadar birçok kurumun belgeselini yaptım. Cat Stevens'tan Alan Parker'a, Zsa Zsa Gabor'dan Luciana Benetton'a kadar pek çok ilginç insanla kesişti yolum. Mustafa Kemal Atatürk'ten Nazım Hikmet'e, Neşet Ertaş'tan Ahmet Kaya'ya, Erdal İnönü'den Bülent Ecevit'e, Sezen Aksu'dan Türkan Şoray'a, Keriman Halis'ten Zeki Müren'e kadar onlarca isimle ilgili belgeseller çektim. Çoğuyla günlerce süren çekimlerden pek azını belgesellerinde kullanabildim. Onlardan bana paha biçilmez bir hazine kaldı. Sesler, görüntüler, belgeler, hatıralar. E, günlük haber akışı ve onun üzerine binen bildiğiniz siyasal mücadeleler nedeniyle bu arşivle bunca zaman hakkıyla ilgilenemedim. Yokluğumda belgesellerimin gösterimleri yasaklandı, kimisi isim verilmeden gösterildi, parça parça kullanıldı, lime lime edildi. Artık bu yağmaya bir son vermek istiyorum. Malum nedenlerle merkez medyada şansım yok ama neyse ki sosyal medya var. YouTube kanalımda sizinle günlük yorumlarımı paylaşıyordum. Bundan böyle otuz beş yıllık bu arşivimi de orada sizlere açacağım. Can'ın arşivinde bildiğiniz isimlerin bazen hiç görmediğiniz görüntülerini izleyecek, bazen kamera arkası anılarını dinleyeceksiniz. Böylece hem kimisi artık aramızda olmayan o isimlerin anısını yaşatacağız, hem tarihin bazı önemli sayfalarını yeniden aralayacağız. Umuyorum ki sonunda tekrar tekrar izlemeye değer zengin bir görsel arşiv oluşturacağız. Her yeni içeriği size sosyal medya hesaplarımdan duyuracağım. Öncelikle lütfen bildirimleri açın ki yeni giren içeriklerden haberdar olun. Sonra lütfen bir zahmet izleyin. Ve imkanınız el veriyorsa katıl butonuna tıklayıp çabamıza katkıda bulunun. Destek olun ki bu birikimi bana yardımcı olan dostların yardımıyla elden geçirip arşivleyebilelim, montajlayıp sizlerle paylaşabilelim, büyüyüp zamanla bir alternatif medya platformuna dönüşebilelim.
Evet, Can'ın arşivi yıllarca saklandığı kutulardan çıkıp YouTube üzerinden ekranınıza geliyor.